Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga.
Selamlar C S G O severler. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da Jailbreak sunucusunda komut vereceğiz. Sunucu şu anda az kişi. Aslında amacımız da sunucuyu yükseltmek olacak. Yavaştan e, videoya geçelim. Bir arar verelim öncelikle. Evet arkadaşlar, arar verip e, yavaştan oyunlarımıza başlayalım. E, eğer ki bu kanalda seri beğenilirse şey yapılabilir. Neydi onun adı? İlerleyen dönemlerde sunucuda çekilişle yapılabilir. Evet, şimdi şu kaçak arkadaş sanırım biraz oyunun sesi fazla. Evet, birazcık fazla. Şimdi bakalım bir dakika, kaçağımız var mı? Sanırım kaçağımız yok. Şurada bir kaçak yeri olması lazım, aynen. Evet, af verebiliriz. Bir tane deneme asistanımız af versin hızlıca. Hatta bir tane de komut admin seçelim. Komut adminimiz, öncelikle komutçu olalım. Komut adminimiz kim olsun? Tolga olsun. Evet. Tolga şu anda kom admin oldu. Bu arada arkadaşlar bir kişi şöyle bir öne gelsin. Yeni e, sunucu skinimizi görsünler. Mahkum skinimizi görsünler. Default mahkum gelsin bir tane. Evet, kim bu? Dön arkanı. Evet, yeni default sunucu skinimiz burada arkadaşlar. Şimdi herkes ön tele gelip yaslansın arkadaşlar. A F K'ları vuracağım. A F K vuracağım. Bu arada bu video normalde e, neydi onun adı? Bir önceki C S G O canlı yayınlarında e, videolarda çatışırken <laughs> eğildiğimi görmüşsünüz kameralarda. O yüzden bu videolar kamerasız. E, şimdi şu arkadaşlar gelmeyen tayfa. Şurada. Bir tane de şurada testere olması lazım. Testere geç bu tarafa. Neredesin amına koyayım? Heh. Tamam. Beyler, altın kuralımız eğilmek. Af vermeyeceğim abi. Af artık oyunda vereceğim. Yapacak bir şey yok. Altın kuralımız eğilmek. Bak. Çok güzel abi. Çok güzel. İlk dakikadan. Evet, isyan yeme şeyimiz muazzam abi. Mükemmel. En iyisi bir tane koruma alalım. <laughs> Çünkü e, korumasız olmayacak bu iş. Hızlıca bir tane koruma oyunu yapmak istiyorum. Koruma oyunumuz neyle yapılsın arkadaşlar? Koruma oyunumuz neyle yapılsın? Dodge yok abi ya. Dodge yapmayalım ya. Dodge artık yeter ya. Hard K Z mi diyorsunuz? F F mi? Tamam, vote yapalım o zaman. Vote e, oyun H K Z F F.
Hadi ben de ayıp olmasın diye H K Z vereyim bari. O zaman gel et T yaptım. Beyler şimdi istediğiniz silah alabiliyorsunuz. Fakat C T silahları dışında onları alamazsınız. Ben de vermeyeceğim. Hatta af verdim. F F menü vermeyeceğim abi. F F menü vermeyeceğim. Ee, bir tane otomatik e, Scar attım yani oto attım bir tane. Bir tane de A U G attım. Artık yapacak bir şey yok. Şu A F K'ları öldürüyorum bir öldürüyorum. iki öldürdüm üç. F F menü vermeyeceğim abi. F F menü vermeyeceğim. Evet. H P T yaptım. H P'nizi de verdim beyler. Bir kere daha af verdim. Şimdi baylar ve bayanlar. Şu reklam kapat. Evet. Baylar ve bayanlar. F F zamanınızı veriyorum. Sona kalan ikiyi alırım. F F zaman kaç verelim mesela? kırk yeterli olur. Yerleşin abi. Sona kalan ee, hatta biri alalım. Hatta af verelim. Bir daha H P T verelim. Bana hep yapıyordunuz siz. Acıma yok. G B M'den aldığınız canlar da boşa gitsin böylelikle. Şimdi öncelikle ee, sunucu hakkında birkaç bilgi vereyim. Şu anda sunucuda e, yani yönetim ekibi olarak bulunmaktayım ve burada birçok arkadaşımıza öncülük etmekteyim. Ve bu arkadaşlar da umarım kendileri ilerleyen zamanlarda bizim kadromuza, yani yönetim ekibi kadrosunda bulunacak arkadaşlar. Şimdi e, dost ateşi açıldı. Ala direkt zaten ne yaptı bilmiyorum. Bir şeyler açtı Ala. Sağ tarafta yine e, Malafat'ın şakşakiyesini çıkarıp adamların ağzına ağzına vurdu amına koyayım. Yani böyle bir şey görmedim ben. Ee, şimdi ne diyecektik? Diyeceğimi unuttum ya hala yüzünden. Ha evet. Son ikiye alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Son beş kişi kaldığında bana alttan haber verin. Durmadan taba basmak istemiyorum. Ayrıca YouTube'dan benim adımla gelen olursa kendisine hediye kredi olarak beş bin kredi vereceğim. Bu kadar da basit abi. Ee, bir kod söyleyeceğim ben size şimdi şey videoda. Burada oyunda sesi kapatıp bir kod söyleyeceğim. O videoda e, yani o videoda bulunan kodla bizim deneme asistanlarımız biliyor olacak veya asistanlarımız geldiğinizde size hediye kredi olarak verilecek. Şimdi şu kodu söyleyeyim ben mikrofonumu kapatıp. Arkadaşlar kodumuz şu anda e, sunucuya girdiğinizde hediye kredi kodunuz K U sıfır yedi arkadaşlar. K U sıfır yedi ekranda da çıkıyor zaten. E, o kodla gelip asistanlarımıza bildirdiğinizde size e, kredi verilecektir.
Evet. Kredileri siz vermeyeceksiniz. Gelenlerin adını yani e, Steam adını vesairesini bulup bana söyleyeceksiniz veya yönetim ekibine söyleyeceksiniz. Oyunda ise kredisi verilecektir. Evet, son dört kişi kalmış. F F Dondur. F, e, kırk verelim. Evet. Kolay bir yer aslında. Ee, hemen gelinebilecek bir yer. Hala salaklık etti. Kendi kendine öldü. Şimdi bu video tahminimce yarın akşam yüklenir. Bugün gece editlerim. Ya da gece de yüklenebilir, bilmiyorum. Ben sabırsız bir insanım biliyorsunuz. Ee, yani duruma göre videolar yüklenecektir. Son iki kaldı. Son iki kaldı. Bir dakika. Ama fındık kırana gelemezlerse bitecek. F F kapandı. F F kapandı. Koşun fındık kıranı. Son beş, dört, üç, iki, bir. Puh. Evet. Arkadaşların ikisi de fındık kırana geldi. Leo. Leo'nun mikrofonunu açar mısınız bir? Deneme asistanlar. Leo'nun mikrofonunu açın. Leo konuş. <laughs> dokuz yaşında bir kardeşimiz bu. Geçen e, ses programı dedik buna. Ama değilmiş. <laughs> Tipe bak. Se Küvertli'nin de şeyini açın abi, mutesini. Evet. Konuş sen de. Bu kardeşimiz de bizim <laughs> on dört on beş yaşlarında bir kardeşimiz. İkisini de swapliyorsunuz deneme asistanlar. İkisini de swaplayın. Swaplendiler. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar önceliğimiz hızlı bir şekilde kaçak kapısını taramaktır. Lütfen ya ben basmayın deme, ya basın demedikçe mikrofon basmayın. Komutum boyunca bütün C T'lere haklarım salınmış durumdadır. Onun yanında e, kaçak kapısından kaçmak infazdır arkadaşlar. Evet, alt taraf temizlendi. Ah be, vuramadım. Tamamdır. Oradaki silahı yok et. Oradaki silahı yok et. Zaten restleneceğim ben. Tamam. Ee, kaçak yok diye düşünüyorum. Zaten on altı kişi alıyor. <laughs> sekizini vurmuşuz. Af verdim abi. Şimdi arkadaşlarım altın kuralınıza eğilmek, markara gelip yapışın ve iç içe girmeme infazınız var. Şu A F K arkadaşım öldü. Allah oğlum adama karbon attık amına koyayım. Free gitti. Facia free gitti. Evet, canlandırılsın. Buyurun arkadaşlar. Şu anda kredi ödüllü bir oyun yapacağım. A F K'ları vurun, altın kuralınızı yemek. Gelin abi. Gelmenleri vur. Gelmenleri vur abi. Korumalar bu kadar kolsuz olmayın. Şurada piyano çalan arkadaşım. Gelecek misin artık? Altın kuralına yemek, iç içe girmeme infazınız var baylar. Çıplak kadını hizza olarak alırım. Kafasının etrafını tararım arkadaşlar, bilginize. Şöyle yapıyorum. İç içe girmeme infazınız var arkadaşlar. Bakın iç içe girin. Çıplak kadının dışına çıkamazsınız. Vuracağım. Koruma çık önümden. Koruma çık önümden. Koruma çık önümden.
Tamamdır. Arkadaşlar evet vur. Aynen mükemmelsin sen koruma. Şimdi arkadaşlar af vermeyeceğim. Yapabileceğim bir şey yok. Çıkmayacaktın, dönmeyecektin. Arkadaşlar hard donunuz var. En ufak bıçak sallamada ölürsünüz. Şimdi koruma arkadaşlar da şunu söylemek istiyorum. Koruma arkadaşım. Marker burada bu arada. Koruma arkadaşım sen git oto al, tamam mı? Şuraya çık. Oto al buraya çık bak. Gel buraya çık. Tamam mı? Buraya çıkıyorsun. Oto alıp buraya çıkıyorsun. Skin takibi serbest arkadaşlar. Kuralları okumanızı tavsiye ederim Discord'umuzda. Şimdi sen e, Q R T'li sen de şuraya geç canım benim. Şuraya geç. Baylar. Altın kuralınıza eğilmek. Bak hard dondasın, vuracağım bak. O kıpırdayan çocuk. Vuracağım. Kapınızı açtığım gibi ben isyan yaparım. Sen kimsin ulan köpek dediğiniz varsa gelsin arkadaşlar. Evet vur onu vur. Bir tane kaçağımız var. Çok güzel. Evet zaten bir tane rev hakkım. Her korumada birer tane rev... Koruma ne yaptın amına koyayım? Düdüklü tencere. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapınızı açtım. Marker dışı infazınız var. Bütün her şeyinizi bozdum. Altın kural dışına gelin abi. Oyuna götüreceğim. İki kişi oyuna götürüp ee, şey yapacağım. Başka bir infazınız yok. Gelin abi. Tamam. Hard don'un vardı. Seni de vuracaktım ama sona kaldığın için vurmayacağım şu anda. İsyan mı kredi mi L R mi abi? Free'ye gitmedin canım benim. Kafanı çevirdin hard don varken. L R dedi. Tamam. İstediğin korumayı L R at. Korumaya alırsan koruması kardeşim benim. Ee, isyan atarsan şu saatten sonra sayılmaz. Ünlem L R yaz. Bütün her şeyi bozdum ama don bunun içine girmiyor. Her şey içine girmiyor. Daha doğrusu hard don bunun içine girmiyor. İsyan mı dedi? Hayır, L R dedi. Evet. Geçin abi içeriye. Evet bakalım. L R atan koruma mı taşaklı yoksa bu mu taşaklı? Şimdi silah. Abi bir dakika. Hayır abi silah atmayın. At silah geri. At silah geri at. Tamam. Şimdi tekrardan L R yaz. Tekrardan L R yaz. Testerenin adı neydi derken yani Sav, Jigsaw diye geçiyor. Evet abi. Koruma alan koruma. Leo kardeşim dokuz yaşında bizimle birlikte burada Iron Man kılı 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 kılı. Konuşamadım. Iron Man kılığıyla gezmekte. Kart almanı sik. H P S mi? Umarım e, Leo kardeşim bu versus'u alır ve bizimle birlikte şeye kalır. <sighs> Bundan sonraki el God'da yapacağım beyler. Leo dokuz yaşında. Body bir dedi. Leo'ya bir body atılmış. Evet görüyorum şu anda. Tamam devam ki. Body iki de zaten şey yapıyor. Hadi Leo. Kafaya tut. Bir anda çevirerek sık.
Ben hala G T A San Andreas oynuyorum. <laughs> Yani değişen bir şey yok. Evet arkadaşlar. Hadi abi seri elli beş sıfır sıfırda bıç versus bıç atıyorsunuz abi. Evet, bıç versus bıç giriyorsunuz. Bir dakika. Give it all knife. Evet, Leo beklemedi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani benim hatam değil bu. Şimdi abi God verdim. God verdim. Bir dakika, God verdim. Sıkma sıkma sıkma, God verdim. God verdim Leo'cum. Sakin ol. Sakin ol yavrum benim. Sakin ol. Evet şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz God'lı elde size oyunlar oynatacağım. üç el oyun oynatacağım. Sonrasında bu üç elin en çok kazanana veya herkes birer puan alırsa o birer puan alanlara kredi vereceğim. Şimdi öncelikli oyunumuz, çekiyorum herkesi. Gel et C T yaptık amına koyayım. Gel et T. Evet. Gel et C T. Şimdi hak salma abi, hak salma. Oyunu başlatıyorum arkadaşlar. Amacınız bir renk seçeceksiniz. O renge gaz salınıyor. Umarım şanslı olursunuz. Oyunu başlattım. Bakalım hangi renk gidecek? Sarı renk. Evet abi, sarı renk bok yoluna gitti. Ee, sıkma kimse abi. Sıkma sıkma sıkma. Yanlışlıkla kapıyı açtık. Sıkma. Evet, yeşil renk bok yoluna gitti. Bakalım krediyi en çok kim kazanacak? Evet, şu anda yeşil versus mavi, kırmızı renk bok yoluna gitti. Evet, herkes bir yere dağılsın. Evet, her renkte birisi var. İlla ki birisi ölecek. Sarı renk bok yoluna gitti. Hemen kapattım kapıyı. Ve bu sefer mavi renk gitti. Evet, tekrardan kapattım. Bakalım bu sefer kim gidecek? Bence yeşil gidecek. Mavi gitti abi. Çok fena bir eleme oldu. bir versus bir kalındı. Kapıyı açtım gibi K Z ilk bir. Buyurun arkadaşlar. Boost yasak. Abi kim bastı o tuşa, bir dakika. E, respawn Anıl. Tamam, K Z ilk bir beyler, buyurun. K Z ilk bir. Boost yasak, kısa yol yasak. Jetpack yasak. Buyurun arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kulvardan yapacaksınız. Anıl geldi. Anıl, Anıl. Evet, Anıl. Anıl bir. Anıl kardeşim, düşüncelerin nedir?
Da <laughs> tamam, affınızı verdim. Şimdi hızlıca arkadaşlar sizi müftüye çekiyorum. Gel etti. Hard K Z son oyunumuz arkadaşlar. Hard K Z son oyunumuz. Oyunumuzu başlatıyorum. Oyunumuzun amacı şudur. Müftü kendisi dönerek gider. Müftü döndüğü kişileri vurur ve öldürür. Buyurun arkadaşlar, oyunu başlattım. Müftü dur. İki kişi kaldı. Kapınızı açtım gibi K Z ilk bir, buyurun beyler. Bilemem. Yani silah almış olabilir adam. Yapabileceğim bir şey yok. Evet. Anıl yine kazandı abi. Anıl mükemmel balık dansıyla bizi şey yapıyor. Anıl iki oldu. Şimdi son final oyununu oynatacağım ve bu da size acı verecek bir oyun. Şimdi gel et T yaptım, strip et T yaptım. Sonrasında give et T knife verdim. Ve arkadaşlar F F'inizi açtığım zaman sona kalan harbiden survival arkadaş varsa puanı alır. Buyurun arkadaşlar, F F'iniz açıldı. Anıl'ı eledi. Anıl'ın garanti kazanmasını yok etti Tolga. Şu anda LeBron James, Kobe Bryant, e, Mönchengladbach. Evet. Tolga şu anda harbiden e, yardırıyor. Devam ediyoruz şu an bakalım. Şu an evet, tek başına kaldı Faruk. Faruk tek başına kaldı. Faruk kardeşime de bir puan yazdık. Fakat kazanan Anıl oldu. Ama şöyle bir şey yapacağız. Şimdi kazanan Anıl oldu, tamam. Fakat ee, nasıl anlatayım? Anıl kazandı iki oyunda ama bu arkadaş da kazandığı için bu arkadaşa da ufak bir kredi vereceğiz. Şimdi kredi ver. Kredi ver. Ee, Anıl. Kredi ver. Faruk. Evet. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Sunucumuz görmüş olduğunuz gibi bir adet jailbreak sunucusudur. Az kişi olduğunda surf açılır. Ee, onun yanı sırasında genelde full çeker. Şu anda iftar saati olduğu için full çekmiyor. Ben de zaten bundan şey yaparak ee, birazcık fırsattan istifade edip video çekme kararı aldım. Şimdi sunucumuza gelmek isteyen arkadaşlar açıklama kısmında sunucunun Discord adresi veya yorum kısmında da olabilir, bilmiyorum. Aynı şekilde sunucunun I P adresi bulunacak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.